Hayırlı günler. Öncelikle geçmiş olsun dilerim. Oksapar iğnesi vücudunuzdaki toplar damar içerisinde istenmeyen kan pıhtılaşmalarını oluşmasını önlemek veya oluşan pıhtıların tedavi etmek için kullanılan bir enjeksiyondur. Bu enjeksiyon kutu içerisinde kullanıma hazır bir vaziyette gelmektedir. Kullanımı çok kolay bir iğnedir. Rahatlıkla herkesin yapabileceği bir iğnedir. İğnemizi öncelikle şu şekilde ambalajını dikkatlice açalım. İğnemizin ön kısmında sabit bir koruyucusu vardır. Bu koruyucu kısım çok zor sıkmaktadır. Dikkatli bir şekilde bu kısmı çıkartalım. Sizlerin de görmüş olduğunuz gibi çok ince, küçük bir iğnesi bulunmaktadır. Kullanımımız gayet rahat, kolaydır. İğne girişte ve çıkışta hiçbir şekilde acı vermez. İsterseniz nasıl kullanıldığını da göstereyim size. Yapacağımız alanı ilk önce kolonyalı pamukla siliyoruz. Temizlediğimiz bölgeyi şu şekilde iki parmağımızla bastırarak bir tombik haline getiriyoruz. Almış olduğumuz iğneyi yaklaşık kırk beş derece meyille batırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde acı bulunmamaktadır. Şırıngayı direkt olarak enjekte ettikten sonra tıs diye bir ses duyuyoruz. Sesi duyduktan sonra şırıngayı çıkartıyoruz. Pamukla tekrar silerek de işlemi bitiriyoruz.